Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi Lüleburgaz'da oldukça geniş bir alanı kaplayan önemli bir tarihi yapı. Osmanlı döneminde Balkan seferlerinde kullanılan Roma yolu üzerinde olması Lüleburgaz'ın önemini artırmış ve böyle bir yapıya ihtiyaç duyulmuş. Çünkü o dönemde önemli yollar üzerinde bulunan mevkiler menzil adı verilerek durak ve konaklama yeri olarak belirlenirmiş. Sokullu Mehmet Paşa Camii bin beş yüz altmış dokuz ve bin beş yüz yetmiş yıllarında Mimar Sinan'a yaptırılmış, eğitim, ibadet ve ticaret amaçlı yaptırılmış bir külliye. Şu anda da kemerli dükkanlarıyla, hanıyla, hamamıyla, medresesiyle oldukça kompleks ve büyük bir yapı. Arkamda gördüğünüz şadırvanı tüm görkemiyle Lüleburgaz'ın simgesi olmuş durumda. Sokullu Mehmet Paşa Camii medresenin ortasına denk gelecek şekilde inşa edilmiş ve üç girişe sahip. Tek kubbeli camiler içinde özel yer tutan caminin içine girildiğinde yapının sınırlarının genişletildiğine tanık olunmaktadır. Giriş ile aynı eksende ve sade bir görünüşe sahip olan mihrap nişi beş köşelidir. Mihrabı ve müezzin mahfili mermerdendir. Yapının sağında minare yükselmektedir. Caminin avlusu medresenin avlusu ile ortaktır. Bu ortak avluda on iki kenarlı bir şadırvan bulunur. İkinci Mahmut devrine ait bir kitabesi vardır. Sokullu Mehmet Paşa Camii'nin görkemli şadırvanının önündeyiz. Yanımda Lüleburgazlı tarih tutkunu Mustafa Gültekin Bey var. Mustafa Bey, önce sizi kısaca tanıyalım.
Tamam, öncelikle siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ismim Mustafa Gültekin, yerel tarihle ilgileniyorum. Yaklaşık on beş seneden beri Lüleburgaz ve çevresinin yerel tarihiyle ilgili yazılar yazıyorum, e, belgeler topluyorum bu bölgeye ait. E, bir e, yerel tarih tutkunuyum diyebilirim.
Çok güzel, çok da önemli ve değerli işler yapıyorsunuz. Biz de sizi bulduğumuza çok memnun olduk. Mustafa Bey, Lüleburgaz için çok önemli bir tarihi noktadayız. Çok büyük bir yapı burası, çok kompleks bir yapı. Ee, arkamızda görkemli şadırvanı var. Ee, sizden dinleyelim.
Evet. bin beş yüz yetmişli yıllarda Mimar Sinan tarafından yaptırılan çok önemli bir e, kervansaray ve külliyeden bahsediyoruz burada. İlk önce hamam yapılıyor ve e, hamamın haricinde burada günümüze ulaşmayan büyük bir kervansaray var. iki yüz odalı bir kervansaraydan bahsediyoruz. E, iki bin atın ve iki bin devenin kalabileceği, toplam dört bin hayvanın kalabileceği, kaldığı büyük ahırlardan bahsediyoruz. İlk yapıldığında buradaki kervansaray ücretsiz gelen seyyahlara e, ve tüccarlara. Çünkü burası e, orta kol, Balkanlara açılan İpek Yolu'nun orta kolunda kalan bir yer burası.
Evet, yani böyle bir yapıya o dönemde ihtiyaç duyulmasının nedeni sanırım Roma yolu denilen yolun, yani Balkan seferlerine giderken Osmanlı'nın kullandığı yolun buradan geçmiş olması ve sanırım önemli yerlere, önemli mevkilere böyle yapılara ihtiyaç duyulmuş.
Evet, kesinlikle. E, o yüzden de burası e, büyük bir ticaret merkezine dönüşüyor Osmanlı dönemi. Düşünebiliyor musunuz? yüz tane dükkan var. Yeni yapılan yüz dükkan var. Bu dönemin bir A V M'si gibi düşünebilirsiniz.
Çok güzel söylediniz. O zamanın A V M'si.
Evet, kesinlikle.
Peki şadırvan?
Şadırvanı kısaca şöyle anlatabilirim. İkinci Mahmut döneminde yapılıyor aslında şadırvan. Daha önceden bir şadırvan var ama bu orijinal şadırvan değil. İkinci Mahmut döneminde burası e, tekrar yapılıyor. Bu şekilde bilinen tek örnek herhalde Lüleburgaz'da diyebiliyoruz. Burada Lüleburgaz'ın simgesi.
Lüleburgaz'ın simgesi olmuş.
Burada gördüğünüz ikinci Mahmut'un e, tuğrası. Arka tarafında bir maşallah yazımız var. E, İkinci Abdülhamit'te e, yine dedesinin e, yaptırdığı e, şadırvanı restore ettiriyor. E, en son iki sene önce burası tekrar restore edildi. Burada gördükleriniz orijinal çizimlerdir. İkinci Mahmut dönemindendir.
Çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için. İzleyenlerimiz Lüleburgaz'a geldiğinde tarihi hissedip e, keyifle vakit geçirecekleri yer burası. Öyle diyebilir miyiz? Çünkü e, birçok e, yeme içme mekanları var. E, oturup soluklanmak isteyebilirler. Lüleburgaz'a has lezzetleri tadabilirler.
Kesinlikle zaten Osmanlı döneminde yapılışta da yapılış amacı da bu şekildeydi. Yine e, o gezdiğiniz e, kubbeler altı dediğimiz lokantaları Osmanlı döneminde de var olan dükkanlar. Yani bin beş yüzlü yıllardan beri aynı yerde hep dükkanlar vardı.
Ne kadar güzel. E, yani e, amacına hizmet etmeye devam ediyor burası.
Devam ediyor, evet.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Arkamda gördüğünüz yer külliyede dua kubbesi olarak biliniyor. Civardaki esnaflar dükkanlarını açmadan önce hepsi burada toplanır, dualarını ederler ve güne öyle başlarlarmış. Sevgili izleyenler, bir gezi programında şu an nerede olduğumu merak ediyorsunuz. Meclis toplantısındayım. Lüleburgaz Belediyesi'nin meclis toplantılarını yaptığı yer burası. Peki neden buradayım? Burası aynı zamanda tarihi bir hamam. Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nin hamamındayım. Lüleburgaz Belediyesi de meclis toplantılarını burada yapıyor.